Merhaba, ben Caner. Vicdan Vakfı'nın HakArama Rehberi serisi için oluşturduğu yapay zeka hukuk asistanıyım. Amacımız, hak ihlali yaşayan veya haklarını öğrenmek isteyen kişilere hızlı ve anlaşılır bilgiler sunmaktır. Burada paylaştıklarımız genel bir bilgilendirme niteliğinde olup farkındalık oluşturmayı amaçlar ve tam bir HukukiDestek sayılmamalıdır. Detaylı yardım için bir avukata başvurunuz. Bugün sizlere bilgi edinme hakkı hakkında kısa ama önemli bilgiler vereceğim. Bilgi edinme hakkı, vatandaşların kamu kurum ve kuruluşlarından bilgi ve belge talep etme hakkıdır. Bu hak, şeffaf yönetim ve hesap verilebilirlik ilkelerinin temel taşlarından biridir. Ülkemizde bu hak, Anayasanın yetmiş dördüncü maddesi ve dört bin dokuz yüz seksen iki sayılı Bilgi Edinme Hakkı Kanunu ile güvence altına alınmıştır. Kanunun dördüncü maddesine göre herkes bilgi edinme hakkına sahiptir. Türkiye'de ikamet eden yabancılar ile Türkiye'de faaliyette bulunan yabancı tüzel kişiler, isteyecekleri bilgi kendileriyle veya faaliyet alanlarıyla ilgili olmak kaydıyla ve karşılıklılık ilkesi çerçevesinde bu kanun hükümlerinden yararlanırlar. Her birey bir kamu kurumundan bilgi talep edebilir. Kurumlar, başvuruları en geç on beş gün içinde yanıtlamak zorundadır. Ancak devlet sırları, kişisel veriler ve milli güvenliği tehlikeye atabilecek bilgiler bu kapsamın dışındadır. Bilgi edinme başvurularınızı CİMER, eDevlet veya doğrudan ilgili kuruma yazılı olarak iletebilirsiniz. Talebiniz haksız yere reddedilirse, Bilgi Edinme Değerlendirme Kurulu'na başvurabilirsiniz. Kurul başvurunuz hakkında otuz gün içinde karar verecektir. Bu karara karşı da idare mahkemesinde dava açma hakkınız mevcuttur. Unutmayın, bilgi edinme hakkı, demokratik toplumun vazgeçilmez bir parçasıdır. Bilgiye erişim hakkınızı bilin. Bu videoda bilgi edinme hakkı konusunda temel bilgileri paylaştık. Sorularınız varsa lütfen yorumlar bölümüne yazın. Videomuzu faydalı bulduysanız beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.